Merhaba herkese, derslerden sonra eve dönüyorum. Dedim bazı hatırlatmalar yapayım. Basic, temeller. Arkadaşlar, Instagram'da dolaşmak güzel, öğrenmek güzel. Fakat şöyle düşünün. Sosyal medyadan topladıklarınız mozaik gibi düşünün. Duvarda çimento olmazsa mozaik tutmuyor. Yani mozaiklerin duvara yapışması için bir yapıştırıcı lazım. Sizin yapıştırıcınız düzenli olarak günde 10 sayfa hikaye kitap okumak. Yolda yürürken veya dinleyebildiğiniz her yerde durmadan bir şeyler dinlemek. Haftada birkaç epizod dizi seyretmek. Bunları yaparsanız sonradan öğrendiğiniz her şey zihninizde kalır. Yer bulur. Ama bunları yapmadan mozaik toplarsanız mozaikler tutmaz, dökülür. Aklıma bu benzetme geldi. Temel çalışmaları yaptıktan sonra her şey kârdır. Öyle düşünün. Ondan sonra gelen her şey kâr olur, kazanç olur. Ama temel çalışmalar olmayınca öğrendikleriniz uçar arkadaşlar. Yani Instagram sayfası olan birisi olarak söylüyorum bakın. Görüşürüz.